Evet arkadaşlar, mısırımızı yedik. Şarjı biraz doldurdum. Şimdi size böyle atmosferi göstermek için bu Luna Park'ın olduğu yere doğru gideceğim. Hadi bakalım. Burada silah oyunu var. Silahlarla. Dün burada, dün buradaydı yemek yediğimiz yer. Fena değil. Mangal yapıyorlar. Burada da mangal yapılan bir yer. Pizzalar da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Domuz salamıyla hindiden yapılıyor. Saatler yapılıyor. Böyle satabileceğiniz malzemeler, eşyalar. Satın alabileceğiniz. Pardon. Yine bir pizza satan yer var burada. Burada da tatlılar var. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Böyle farklı farklı bir takım tatlılar var. Yani bu burası burası buranın böyle gelenek haline gelmiş. Senede bir kez oluyor. Biz de buraya denk geldik. Şuradaki kalabalığa bak. İnanılmaz. İlerlemiyor. Bir gram ile ilerlemiyor. Yolda bir tıkanıklık var. Aşağıya inmek mümkün değil gibi. Bakalım deneyeceğiz. Abla zorluyor ama abla nereye geçiyor, geçeceksin ya? Önüme geçti. Sanki yol ilerliyor. Gitmeyi denedim ama bir gram ilerlemedi. Ve hava böyle sıcak olmaya başladı. Benzer olaylar Almanya'da oldu. İnsanlar hayatını kaybetti. Kontrol yok, polis yok, bir şey yok. Yani o açıdan çok zor. Bir de biz de soldan devam edeceğiz. Bakalım önümüze buradan nereye gidiyor. Burada market gibi bir yer. Burada daha çok kıyafet satıyor sanırsam. Evet. Böyle farklı pantolonlar, tişörtler falan satıyor. Arkadaşımız kameraya. O neymiş lan? Para yatırıyorsun galiba. Kumar gibi bir şey. Yiyecek bölümü var. Bura pek dolu değil. Ama aşağı bir gram ilerlemiyor. Göstermeye çalışıyorum.
אח שלי, שלום.
<laughs> No, no puedo.
אלוקות, אלוקות.
Sí.
סבבה, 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 אח שלי.
<laughs> ¿De dónde, de dónde vienes?
Yo de Guatemala, San Pedro.
Ah, de Guatemala, San Pedro. Oh, bueno. Evet arkadaşımız beni görünce İsrailli sandı sanırsam, şey, e, şalom falan diyor ama e, ben İsrailli değilim arkadaş, Türk'üm. Burada İsrailli çok demiştim videonun başında herhalde. Böyle e, devam ediyorum.
Burada milletin yemek yediği yer. Burada ne yiyorlar? Ha, tacos yiyorlar. Burada göstereyim size. Böyle yemek yapıyorlar. Şurada da e, enchilada yapıyorlar herhalde. En azından denedim yani. Ama olmuyor. Ne yapayım yani? İlerlemiyor. Biz de astım olan bir insanız yani. Orada dönmek için yol da yoktu. Ben kenara geçtim çünkü dediğim gibi hava sıcak oldu. Ondan sonra da zor nefes aldım. Benzer bir olay. Almanya'da, Duisburg'da böyle insanlar kontrolsüz bir şekilde gidince birbirini ezdiler. De hava sıcak oluyor ya. Normalde hava serin. Ben geri döndüm adama dedim, orada ke- kenara çekildim. Hava alabilmek için. Havayı aldım. Biraz orada soluklandım, dedim nasıl geçeceğim buradan? Geri mi dönmek istiyorsun dedim. Hayır dedim. Yolu gösterdi. Milletin arasından hemen kaydım. Önümdeki adam da, ama orada videoyu durdurdum. Adam arkamdaydı, önüme geçti. Adam arkaya gitmek istiyor, gidemiyor. Öne gitmek istiyor, gidemiyor. Birisiyle konuşuyor diyor, bekliyorum seni. Adam panikledi. Öyle bir durum oldu. Şimdi acıktığım için bir şeyler yemeye gideceğim. Ondan sonra duruma bakacağız. Videoyu alabilir miyim diye.